Kardeşim bak, karton ketim güzel olmuş mu?
Evet, çok güzel olmuş.
Seninki de. Şimdi neresini yapıyor?
Gözlerini.
Ben de gövdesini yapıyorum.
Benimki bitti.
Kardeşim babamı karton kete döndürelim mi?
Evet.
Önce sihir yapmamız lazım.
Tamam, yapalım o zaman.
Fokus.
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 Tamam, şimdi sihirlendi. Gözlerin altınlarını yapalım. Olacak mı?
Evet.
Siyah ama. Tamam.
Hadi, hadi, hadi bakalım.
Hadi babama bakalım.
Hayırdır çocuklar, niye gülüyorsunuz?
Baba bir şey yok.
Evet. Bir şey yok, öylesine gülüyoruz.
Evet.
İyi tamam, sessizce yapın tamam. Hadi bakalım.
Şimdi kulaklarını boyayalım. Tamam, benimki bitti. Evet, şimdi babamıza bakalım.
Şimdi babamıza bakalım.
<laughs>
Ya bu çocuklar ne oluyor ya? İkide bir bana bakıp gülüyorsunuz.
Ama biz kendi kendimize resim yapıyoruz, ona gülüyoruz.
Evet.
Bana, bana, bana bakıp bakıp gülüyorsunuz kızım.
Baba sen de var, ben onlar. <laughs>
Allah Allah, bu işte bir iş var ama bilmiyorum.
Şimdi nereye yapalım?
Burnunu yapalım.
Hadi. Ben gitti.
Benimki de bitti.
Bu çocuklarda bir iş var da anlamadım ki. Öyle bana bakıp bakıp gülüyor. Bilmiyorum. Dur bakalım, kokusu çıkar ortaya.
Yok baba ya, yok yok.
Yok baba yok, sen devam et.
Sen devam et ya, işine devam et.
He. Şimdi bıyıklarını boyayalım. Benimki bitti.
Benimki de bitiyor.
Bitti.
Bitti.
Vallahi bunlarda bir iş var. Ben bu işin aslında öğrendim. Dur da şöyle bir gideyim. Çocuklar siz resminizi yapın, tamam mı? Ben şöyle bir lavaboya doğru gideyim. Bunlar, bunlarda bir iş var.
Hayır, gitme.
Ben biliyorum da. Allah Allah. Aba! E ne olmuş benim elime yüzüme? Ulan çocuklar siz görürsünüz. Size öyle bir oyun oynayacağım ama. Gerçekten karton keti çağıracağım size. Siz görürsünüz.
İyice bastırdım.
Çalıyor.
Kulaklarımı.
Alo. Kiminle görüşüyorum? Karton ket. Ya senin yardımına ihtiyacım var. Benim çocuklar e, elim yüzümü boyamışlar. Sana çevirmeye çalışmışlar ama ben e, erkenden uyandım. Gel de onlara bir oyun oynayalım. Bekliyorum hadi. Sessiz gel ama. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Ha geldi. Ben bakıyorum çocuklar, tamam. Gel gel gel. Sessiz. Şimdi bunlara oyun oynayacağız. Tamam mı? Sen benim yerime geçeceksin. Tamam mı? Onlar seni ben zannedecek. La oyun nasıl oynanır göreceğiz. Tamam mı? Olay bu. Tamam şimdi ben saklanıyorum, sen gir içeri. Hadi. Merhaba çocuklar, ben geldim.
Aa, karton ket gelmiş.
Evet.
Hoş geldin evimize.
Evet, hoş geldin.
Hoş, hoş.
Aslında ben karton ket değilim. Sizin babanızım. Beni hiç ayıkmadı mı zannediyorsunuz yaptıklarınıza? Beni bu hale siz getirdiniz çocuklar.
Karton Ket Baba, biz komik olsun diye gülelim diye biz seni öyle yaptık.
Evet, karton ket baba.
Hadi o zaman eğlenme vakti. Saklanın. Sizi bulacağım.
Yes.
Aa neredeler? Hadi sizi yakalayacağım. Kaçmayın. Kaçmayın çocuklar. Çocuklar kaçmayın. Hemen de saklandılar. Aa! Nerede bunlar? Ben de sizi karton kete çevireceğim. Siz görürsünüz.
Ya git, seni istemiyoruz.
Git karton ket baba, git.
Git.
Seni istemiyoruz.
Git, seni sevmiyoruz.
Gözüme görünme. İstemiyoruz seni.
Evet.
Beni bu hale siz getirdiniz çocuklar. Şimdi de istemiyorsunuz.
Bari annemizi çağıralım.
Evet.
Anne! Anne!
Anne!
Aa, çocukların sesi geliyor. Ne yapıyorlar acaba?
Anne!
Aa, ne oldu? Ay, evimize karton ket girmiş yine. Neden oraya sakladınız çocuklar?
Karton Cat bizi karton ket
Sizi karton ke, sizi karton kete mi çevirecek?
çekecek. Anne!
Burada resim mi yapıyordunuz?
Evet.
Sen beni tanımadın mı?
Anne Karton Cat o babam. Evet.
Gerçekten mi?
Bunlar beni kartonkete çevirdi.
Aa, Ahmet gerçekten sen misin?
Evet.
Çocuklar ne yaptınız? Buraya çizdiniz babanızı, karton ket mi yaptınız?
Anne, Karton Cat baba bizi güldürsün diye yaptı.
Evet, komikli oldu.
Ama ben ne hale düştüm bak.
Ama çok sinirlenmiş bakın çocuklar.
Ben nasıl düzeleceğim şimdi?
Karton Cat baba oynayalım. Ama seni, seni şey gerçek hale götürmenin yolunu biliyoruz.
Ney?
Fokus fokus.
Fokus pokus.
Aa, bana bir şeyler oluyor. Ben gidiyorum.
Aa, çocuklar gitti. Karton ket gitti, karton ket baba.
Oh. Gitti gitti.
Aa, Ahmet nerede peki? He, babanız nerede?
Bekle. Çağır.
Saklandı mı yoksa? Gelin bakalım, arayalım, gelin gelin. Nerede olabilir? Çocuklar diğer odaya mı saklandı yoksa?
Sesler geliyor.
Bize bir numara yapıyor bu. Nerede çocuklar? Sesi geliyor.
Burada. Allah bak burada.
Ahmet ne yapıyorsun sen burada?
<laughs>
Ay, şunun yüzüne bak.
Bunlar benim yüzümü boyamış. Ondan sonra ben de ayıktım. Bunları oyun oynayayım dedim. Kartonketi çağırdım. <laughs>
Aa, kar,
Anne!
kar, kartoke gitti.
Ama hak ettiler. Gitti mi?
Yolladık yolladık.
Ana keşke vedalaşsaydım ben ya.
Ya gönderdik onu.
Fokus pokus yap.
Tüh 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 tüh.
Oh iyi olmuş işte.
Sizin için iyi oldu.
Oh.
Sizin için iyi oldu.
Hayır baba sen de, sen de bizle oyun oynamadın.
Şu halime bak. Şu halime bak benim. Baksana.
Ama çok tatlı olmuşsun Ahmet.
Gerçekten mi?
Evet çok güzel olmuşsun değil mi çocuklar?
Ay. <laughs>